Yeni şoför aldığını bilmiyordum. İnşallah bu da diğeri gibi çıkmaz. Sen yine de dikkatli ol. Güvenilmiyor çünkü şoförlere biliyorsun.
Söz verdiğim gibi tüm masrafları biz karşılayacağız. Vakıf için yardım gecesi düzenlememiz gerekiyor.
Sana ne desem gerçekten bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Eğer burada da Hançer'in eşyaları varsa... Ne o Melih'in eşyalarını koklamaya mı geldin?
Vakıf başkanı olarak tüm varlığını bağışlayacaksın vakfa. Ona sorman gerekir belki de.
Rızasını almam gereken başka biri var.
Rızası alınacak kişi kimmiş?
Sana hem çok yakın hem de çok uzak biri. Nasıl biri olduğunu hala çözemedim. Adaletin neye göre işliyor senin? Nasıl bir adamsın sen?
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.